Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün HIPOKORT 0,5-30 gram krem hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. HIPOKORT nedir ve ne için kullanılır? HIPOKORT, hidrokortizon asetat etkin maddesini içeren bir kortikosteroid kremdir. Ciltteki iltihaplanmayı ve kaşıntıyı azaltmak için kullanılır. Başlıca kullanım alanları: egzama ve dermatit tedavisi, böcek ısırıkları, ciltteki alerjik reaksiyonlar, hafif güneş yanıkları, kaşıntılı cilt hastalıkları. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor tarafından önerildiğinde kullanılmalı ve kullanım talimatlarına uyulmalıdır. HIPOKORT nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde günde bir iki kez ince bir tabaka halinde uygulanmalıdır. Temiz ve kuru cilde sürülmelidir. Göz, ağız ve burun içiyle temas ettirilmemelidir. Uzun süreli kullanımından kaçınılmalıdır. Kimler HIPOKORT kullanmamalıdır? İlacın etkin maddesine karşı alerjisi olanlar. Ciltte açık yara veya enfeksiyon bulunan kişiler. Uzun süreli ve geniş alanlarda kullanım için doktor onayı gereklidir. Bebeklerde ve hamilelerde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Olası yan etkiler. HIPOKORT kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Ciltte hafif yanma veya batma hissi. Kızarıklık ve kuruluk. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciltte incelme. Uzun süreli kullanımda ciltte renk değişiklikleri. Alerjik reaksiyonlar, şişlik, nefes darlığı, kaşıntı. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Hipokort'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Diğer topikal kortikosteroidler ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Uzun süreli kullanımda doktor kontrolü gereklidir. Hipokort'un saklanması ve son kullanma tarihi. 25°C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız.
HIPOKORT yalnızca doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, ciltte hafif yanma hissi veya kızarıklık görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim. Olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.